Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir ıspanaklı börek yapacağım. Öncelikle hamurdan başlıyorum. 1 su bardağı ılık süt, 2 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi bir de elenmiş un arkadaşlar. Elenmiş unumuzu ekleyerek güzel mayasız özlü bir hamur yapacağım. Bunda maya ya da kabartma tozu katmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında mayasız güzel bir hamur yaptım. Şimdi hamurumun üzerini kapatıyorum. Yarım saat bekleyecek. Daha sonra böreklerimizi yapmaya başlayacağız. Arkadaşlar, hamurumuz dinlenirken ben bu arada ıspanaklarımı ayıklıyorum. Daha önce yıkadım, ayıkladım ama şimdi şu saplarından ayıracağım. Saplarını kullanmayacağım. Saplarını da çorba yapacağım. Saplarını ayrı bir kapta biriktiriyorum. Sadece böreğimde yapraklarını, ıspanakların yapraklarını kullanacağım. Onun için yapraklarını ayırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ıspanaklarımın yapraklarını kullanacaktım. O yüzden saplarını ayıkladım. Onları da başka bir yemeğimde, çorbamda kullanacağım. Atmayacağım tabii ki. Bu kadar ıspanak börek için yeterli. Şimdi geri kalan ıspanakları kaldırıyorum. Onları başka bir yemekte değerlendireceğim.
Şimdi böreğimin iç malzemesini hazırlıyorum. Ispanaklarımı, yapraklarını kullandım arkadaşlar. Saplarını ayırdım. Şimdi bu yaprakları ince ince doğruyorum. Yarım kalıp beyaz peynirimizi ufalıyoruz arkadaşlar.
Ispanaklarımızın içerisine katıyoruz. Yarım kahve fincanı zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi tüm malzemeleri karıştıracağız. Bu malzemeyi de kenara koyacağız. Hamurumuz da dinleniyor. Daha sonra yufkalarımızı açıp böreğimizi yapmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar hamurumuz yeterince dinlendi. Onu tezgaha alıyorum. 8 eşit şekilde bezeler yapıyorum. Evet arkadaşlar, 8 tane eşit büyüklükte bezeler yaptım. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım.
Hamurumuzu 8 eşit parçaya bölmüştük. 8 ayrı beze yapmıştık. Onları 4 tanesini böyle yufka açtım. Her tarafına yayılacak şekilde yağını sürüyorum. Karşılıklı katlıyorum. Her katına yağ koyuyorum yapışmasın diye. Bu şekilde kare elde ettim arkadaşlar. Şimdi diğer yufkamı aldım. Onu da güzelce yağlıyorum. Bu yaptığımı tam ortasına koyuyorum arkadaşlar. Şimdi bir de böyle katlıyorum.
Yine bir kare elde ettim. Diğer yufkamı alıyorum arkadaşlar. Tekrar tam ortasına koyuyorum. Karşılıklı katlıyorum. Son olarak diğer yufkamı alıyorum. Buna da aynı işlem yapıyorum. Her tarafına yağını sürüyorum. Yine aynı şekilde tam ortasına koyuyorum. Karşılıklı kapatıyorum. Yine aynı şekilde karşılıklı kapatıyorum. Kare bir hamurumuz oldu. Şimdi bu hamurumu Tabağımın altını yağlıyorum yapışmasın diye. Bu hamurumu dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Burada dinlenecek. Ben aynı işlemi buradaki 4 tane beze için de yapacağım. Hepsini ayrı ayrı açacağım. Açtıktan sonra aynı şekilde katlama işlemini yapacağım arkadaşlar. Daha sonra böreğimizin son şeklini vereceğiz. Şimdi yine açmaya başlıyorum. Oradaki hamurum dinlenmeye devam etsin. Yine karşılıklı kapattım. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi tepsimin altını yağlıyorum. İlk önce yaptığım hamurumu alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu tepsinin boyutunda açtım. Şimdi onun üzerine ıspanaklarımı koyuyorum.
Ispanaklarımı koydum. Şimdi diğer hamurumu da açacağım. Onu da bunun üzerine kapatacağım. Bu arada ocağımı da 180 derece ısıya ayarlayacağım. Fırında pişecek. Şu kenarlarına da biraz koyayım. Şimdi diğer hamurumu da açacağım. Onu da tepsimin üzerine koyacağım arkadaşlar. Böreğim tamam olacak. Önce elimle biraz incelteyim. Sonra oklavayla açacağım. Evet arkadaşlar, böreğimin yapım aşaması bu şekilde. Şimdi ısıtılmış fırınıma koyacağım. Pişireceğim ve son şeklini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, böreğimi pişirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti, kızardı. Çıtır çıtır oldu, dış yüzü öyle oldu. Sizin için şimdi bir dilim keseceğim ve böreğimizin tamamını bir göstereceğim size.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kat kat oldu. O kadar güzel çıtır çıtır oldu. Çok nefis oldu arkadaşlar. Bunu mutlaka yapın. Hem ikram sofralarında hem sevdiklerinizle birlikte güzelce yiyin. Tavsiye ederim. Bu şekilde yapın. Ayrı ayrı yufka yapmaktansa hepsini birlikte açın. Tıpkı milföy hamuru gibi yaprakları mükemmel bir şekilde açık oluyor. Çok lezzetli bir börek oluyor. Görenler hayran kalır. Ben o yüzden size bunu yapmayı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bildirim ziline basmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim.